Değerli izleyenler, evet dört D'li işçilere kadro yolu, dört D'li işçilere ek zam, dört D'li işçilerin uzun zamandır beklediği çalışmalar, sözleşmelerde aldıkları cüzi zam bazı kurumlarda, bazı kurumlarda tabii ki iyi zamlar ama ne var ki bitmek tükenmek bilmeyen sorunlar. dört D'li işçilere bu, bu forma yetmiyor. Bunu her zaman her yerde aktarıyorum. Yol ücretine üç beş kuruş eklemekle, yemek ücretine iki üç kuruş eklemekle bu iş çözülmez. Özellikle milli eğitim çalışanlarının Haziran ayından sonraki dönemde kadrolu çalışanlar kadar maaşa yaklaşmaları, ikramiyeleri ve tediyeleri eklediğimizde o maaşa yaklaşanların da artık kadro için neden bekletilir, değil mi? Bunu artık açıklayacağız. Evet, hoş geldiniz Sayın Yardım. Arkadaşlar lütfen beğeni tuşuna basalım, like tuşuna basalım, yayınımızı onur edelim. Yayının altında hemen beğeni tuşu var. Milli Eğitim işçileri Mayıs'ın sonunu iple çekiyor. Diğer kamu kurumlarında, devlet hastanelerinde çalışan arkadaşlarımız için de girişimlerimizi başlattık. Sağ olun. Sağ olun Özgür Bey. Girişimlerimizi başlattık. Onlarla ilgili de özellikle devlet hastanelerinde çalışan arkadaşlarımız için ek ödeme, yani döner sermayenin olmazsa olmaz bir gereksinim olduğunu haykırdık. Buradan isteğim aynen milli eğitimdeki olduğu gibi Haziran ayında bir memur gibi maaş almaya başlayacaklar. Normal genel idare memurları var. Evet. Belli meslek grubunda olmayan onların e, maaşları kadar maaşa kavuşacaklar. İfade etmek istediğim husus şu. Birçok kamu kuruluşunda çalışan arkadaşlarımızın maaşları aynı milli eğitim gibi belli bir seviyeye gelecek. İsteğimiz bir an önce onların da milli eğitimdeki gibi olması. Sağlık Bakanlığı'ndaki gibi, evet, Sağlık Bakanlığı'nda aynen diğer kadrolu çalışanlar gibi ek ödeme ve döner sermaye için bir adım atılması için önemli bir başvuru yaptık. Çekincemiz yok. Haklı bir istekte bulunduk. İyi geceler hocam. Biz de Mart ayında ikramiye alacak. Ee, hangi kurumdu Sayın Dar? Hadi Başkan. M E P ile ilgili şunu ifade edeyim. Önemli bir vurgu yaptık. on iki ay isteminizi en üst perdeden dile getirdik. Maaşlarınız nasıl iyileştiriliyorsa sürekli yapmanın da bu kadar kolay olduğunu belirttik. Ve bunun çözüm merkezinde, bu işin mutfağında olan değerli insanlarla bu durumu konuştuk. Ben umutluyum.
Artık maaşlar bu kadar yükseliyorsa Milli Eğitim'de daha çok nice güzel adımlar olur. İnşallah aynı şey, teşekkürler Sayın Gamez. Aynı şeyi kim için istiyoruz değerli arkadaşlarım? Devlet hastanelerinde, nüfus müdürlüklerinde. Evet, daha nice kurumlarda var bakın. Nüfus müdürlüğündeki, tapu kadastrodaki, e, bunun yanında il özel idarelerindeki, belediyede çalışan değerli kardeşlerimiz, her birinin yeri başka. Milli Eğitim'de arkadaşlar Haziran'da birçok maaşın e, artık dört altı yüz, dört yedi yüzü bulacağını düşünüyorum. Evet, dört iki yüz alan değerli kardeşlerimiz var. dört beş yüz, dört altı yüz, dört yedi yüz olacağını düşünüyorum. Milli Eğitim on iki toplu sözleşme istiyorum demiş. Çok haklısınız Halil Bey. Size bu maaşı veren anlayışın mutlaka on iki ay olmanız için gerekli adımları atacağına yürekten inanıyorum. Yürekten inanıyorum. Şu anda yaşadığınız sorunlar varsa yazabilirsiniz. Özel olmadan, özel e, belirtmeden ve beklentilerini, isteklerinizi ve taleplerinizi yazabilirsiniz. Önemli olan sizin tabii ki ne istediğiniz, nelere kavuştuğunuz, ne beklediniz, ne umdunuz. Başkanım, okulların iki Temmuz'a uzatılması belki bizlere de faydası olur. Bunu en yetkili insanla konuştum Zuhal Hanım. Şöyle her şeyi açık konuşalım. Zamlarınızla ilgili iyi şeyler konuştuk. Ben dedim ki yani okullar uzatıldığında ne yapacaksınız? Artık bu seneye on iki ay yapıl, yapıl, yapılır mı? Böyle bir ümit var mı? İlk kadroya geçtikleri sene gibi dedim. Böyle bir şey yapabilir miyiz? Bana denilen şey şu. İkiye bölerim personeli dedi. Mesela dört kişi çalışıyorsa iki iki, bir ay ikisi gelir, bir ay ikisi gelir dedi. Yani orada amaç şu, o vizelenme olayının çözülmesi lazım. Çözülme olmazsa farklı olur. Ama bir durum daha var, onu da belirtmek istiyorum sizlere. Şimdi Erzurum muydu? Bir il söyledi. Orada bir çalışan kardeşimizin e, yevmiyesini, yevmiyesini yüz liradan göstermişler. Şimdi yüz liradan gösterince mahkemeye başvurmuş o kişi, haklı. Yevmiyesi yüz lira gösterilemez. E, mahkemeyi kazanıyor. E, demişler ki Milli Eğitim Bakanlığı'na müdürlük söylüyor. Milli Eğitim Bakanlığı da benim görüştüğüm yetkiliye demiş ki oranın müdürlüğü. Ya demiş buna itiraz edelim. Bir üst mahkemeye götürelim yevmiye olayını. Anlayışlı bakın Milli Eğitim'deki bu muhtemetlerden bütün hep çalışanlarınızdan sorumlu olan kişi, bütün geçici işçilerden, yani hepsinin bağlı olduğu kişi şunu söyledi. Ben dedim itiraz nasıl ederiz? Onun yevmiye hakkı nedir? yüz müydü? Değildi. O zaman haklı olunan bir konuda bizim itiraz etme hakkımız yok dedi. O yevmiyeyi ödeyeceğiz dedi ve güzel bir şey söyledi. Hoşuma gitti. O zaman şimdi sizin on iki ay çalışma hakkınız mı hakkınız? O zaman bunu da yapın dedim. İyi yerden yakaladım.
Evet. Hocam Kopiş sözleşme yapmadı. İşte bizi, ben müdahale edemiyorum onlara değerli arkadaşlar. Burada genel konularla ilgili konuşuyoruz. Sayın Hakkı Af hayırlı yayınlar demiş. Teşekkürler. Sayın Derya Bulut iyi akşamlar demiş. Sağ olun. Sayın Hakkı Af selam demiş. Teşekkürler. Arkadaşlar bakın. Ee, ben her zaman şöyle bir sözüm vardır. Zaman geçiyor. Zaman geçtiği için giden ömürden gidiyor. Sizin her geçen zamanda artık haklarınızı tam alarak kaliteli bir yaşam için, kaliteli maaş, iyi şartlarda olanaklara sahip olmanız gerekiyor. Yani bu kadar zor uzak değil. Milli Eğitim'in bu kadar zam alması için gece gündüz çalıştık. Gece gündüz yayınlar yaptık. Gittik aradık. Dedim ki bu Milli Eğitim'de bin T L'yi aşan zamda payımız neden bizim de var? Dedim ki yazın iki ay boşlar. Çok zorluk çekiyorlar. Bunu dedim ücretlerini çoğaltarak biraz olsun rahatlatabiliriz. Bu iki aydaki krizi tolere edebiliriz dedik. Bunu da ifade edeyim. Ee, Sayın Yardım, altı yüz doksan altı K Y K yararlanan belediye çalışanları kadroya alınacak deniyor. Ee, bu konuyu araştırayım Sayın Yardım. Mutlaka iyi ki söyledin, yazdın. Bununla ilgili mutlaka e, görüşelim. E, bir soralım bakalım. Başkanım, Milli Eğitim'de bir gelişme var mı? Demin anlattım Naim Hanım. Ee, tek isteğimiz on iki ay kaldı. Ücretler iyi artıyor. Milli Eğitim'de gerçekten ücretler çok güzel. Birçok dört D'li arkadaşımız bilmiyor bunu. Amacım bu maaşı diğer kurumlarda da alınmasını sağlamak için güzel bir atmosfer oluşturmak. Sayın Aptekin hocam iki ay çok mağduruz. Milli Eğitim'de kalıyoruz. Evet. Değerli kardeşim işte bunun için bu iki aydaki süreci nasıl atlatırsınız? Bunu konuşmamız gerekiyor. İnşallah iyi bir şeyler olur. Yani beklentim çok yüksek. Selam, iyi yayınlar demiş Sayın Karakuzu. Çok teşekkür ediyorum. Ee, abi Allah razı olsun. Senden bir e, hakları savunan sen varsın. Keşke sen olsan bu sendikaların hepsinin yerinde. Değerli kardeşim Allah razı olsun teveccühün için. Öyle deme. Sendikalar e, belki ellerinden geleni yapıyorlar, çabalıyorlar. Onların hakkını yemeyin. Ne olursa olsun değerli izleyenlerim şu sözümü unutmayın. Ee, en yani şöyle diyelim, yani en olumsuz gördüğünüz sendikalılık en olumlu gördüğünüz sendikasızlıktan iyidir. Yani bu lafımı unutmayın. Her zaman bir sendikanız olsun. Ee, olabildiğince sendikanızı bu konuda yoklayın. Biraz da siz de bu konuda teşvik edin. Ee, yapılan gelişmeleri sorun. Yani her zaman iletişiminizi koruyun. Sendikacılık güzeldir değerli kardeşim. Lütfen ön yargılı olma. Gerçekten o yönden e, senin iyi dileklerin için de teşekkür ediyorum. Bizler de elimizden gelen çabayı yapalım. Tabii ki bunların hepsi Allah sayesinde oluyor. E, demek ki haklısınız. Sizin hakkınızı savunmak için de bizi vesile yapıyor değerli kardeşim.
Evet Sayın Kartal, inşallah on iki ay haberini de alırız. Valla çok istiyorum. Yani on iki ay haberini almayı hepiniz gibi ben de istiyorum. Bu konuda gerçekten istekliyim. Ee, Sevda Demir, kadro yolu derken Sevda Hanım, birçok kurumda şu anda maaşlar özellikle Ağustos'taki T İ S'lerden sonra, kamu protokolü toplantısından sonra birçok maaşlar kadrolu memur ve çalışanlar seviyesine yükselecek. Tamam da maaşlar kadrolu seviyeye yükselen yerlerdeki kardeşlerimiz için kadronun artık önemli bir şekilde düşünülüp hızlı ivme, ivme kazandıracak gelişmelere gebe. İsteğimiz bu kadro yolunda diğer kurumlarında aynı ücret seviyesine ulaşması. Başkanım, milli eğitimde yer değiştirme var mı? Fadime Hanım, şöyle görevlendirme var, siz de biliyorsunuz. Hastanelerde bile görevlendirilen arkadaşlarımız olmuştur biliyorsunuz. Bu konuda e, bunun haricinde bir durum söz konusu değil şu anda. Evet. Aynen. Çok teşekkür ederim Sayın Hakkı. Çok sağ olun. Ee, sizin düşünce, düşüncenize sağlık. Ramazan Narin. Evet değerli kardeşim. Abi kadro derken memur kadrosu mu? Ee, şöyle diyelim. Bu işte bir muammalık var. Ee, kadro derken aslında e, benim tahminim dört B'ye geçme dur- geçirme durumları çok yüksek. Çünkü kurum ve kuruluşlarda çok yoğun bir dört B'li var. Ve kurumlardaki özlük, ayniyat, maaş, tahakkuk vesaire durumlar bu durumlara aşina. İki, şöyle e, dört D'li işçiler ilk maaş almaya başlayınca birçok kurumda memur maaşları hazırlayan mutemetlerin işçilerin bu maaşlarıyla ilgili yevmiye durumlarıyla alakalı ayrıntılar için eğitimlere dahi Ankara'da gittiler. Bunu kastediyorum. Kastımız tabii ki isteğimiz aslında önce isteğimizden başlayayım. İsteğimiz tam kadrolu işçi olmanız. Ama bu olmayacaksak tam kadrolu memur veya dört B'li. Beklentimiz bu. Ee, Hamide Zurnacı, inşallah M E B sürekli işçi haberini senden duyarız başkanım. İyi akşamlar. İnşallah, yani sonuna kadar hakkınız, hakkınızı savunuyorsunuz. M E B işçilerin durumunu şöyle özetledim. Değerli kardeşlerim, size buradan açıklamak istiyorum. Sizin işle ilgili bu konuda en yüksek e, mertebede uğraşan değerli yetkiliye Milli Eğitim işçilerinin özellikle sosyal medyada, yayınlarımızda kullandıkları üslupların çok iyi olduğunu, hiçbir zaman eleştirilerinde doza kaç, dozajı kaçırmadıklarını, yaklaşımlarının çok olumlu ve üsluplarının çok güzel olduğunu, kaba üslup kullanan neredeyse hiç olmadığını, bu konuda en iyi hak ettiklerini söyledim. Bakın sizin adınıza inanın bu sözleri kullandım ve çok da mutluyum açıkçası.
Sait Güneş, dört D hastane çalışıyor, hastanede çalışıyorum. Ön lisans mezunuyum. İlkokul mezunuyla aynı maaşı alıyorum ve memurlarla aynı işi yapmama rağmen ben daha az maaş alıyorum. Teşekkür ederim, iyi yayınlar. Sait Bey, şimdi anladınız mı benim neden yoğun bir şekilde sizlerin kadro yolunda olmanız gerektiğini? Şimdi daha iyi anladınız mı bu yayınlarımızda sizin kadroya geçişi, geçişinizin geç bile kaldığını? Sizin normalde bu üç sene bittikten sonra bizim gönlümüzden geçen direkt kadroya alınmanızdı. Yani bu konuda artık hızlı, seri, ne olacaksa bir adım atılması için yoğun bir kamuoyu oluşturacağız. Haklıyız. Haklının hakkını da haykırmaktan hoşnutluk duyuyoruz. Safiye Turan, Milli Eğitim inşallah on iki ay olur. İnşallah Safiye Hanım, hakkı af. Sen sessizlerin sesi oldun abi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah her alanda mücadeleye devam Hakkı Bey. Sevda Demir teşekkürler. Eda Özdemir merhabalar. Evet buyurun. Ee, Sayın Ayşe Zil, iyi akşamlar. Biz Milli Eğitim'deyiz. Halimiz ne olacak? Ee, yeni katıldınız yayına. Güzel ifadeler, sözler kullandık. Ee, Milli Eğitim için olumlu bir süreci başlatmak, size yazılar gelmeden veya gelenler olsa da artık o iki aylık dönem için bir ara formül bulunmasını, bakın burayı iyi dinleyelim. Sizin için bir ara formül gerekiyor. Bunun için çalışılıyor. Buna da tabii ki ben yayınlarımla katkı sunuyorum Sayın Zil. Sayın Narin, abi yetkililerle görüşme yaptınız mı? Şu an dört D ile ilgili bir gelişme ve çalışma var mı? Sayın Narin, bakanlık bakanlık gidiyorum. Genel anlamda bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? En haklı olduğunuz konu kadroya. Pandemidir, sıkıntılardır, yüzde dörtlük zamlarla neler çektiniz ya. İşte sizlerin durumunuzu sizin hissettiğiniz gibi anlatmamız ve yılmadan bunu yetkililere söylememiz gerekiyor. Yani her günü bir final görmek gerekiyor. Hayat devam ediyor. Her zaman söylüyorum, geçen zaman sizin ömrünüzden geçiyor. O zaman ne olacak? Bir günüm bile benim önemli. Yok şu kadar yıl bekleyeceğim. Yok bu kadar yıl bekleyeceğim. Yok şu kadar gün bekleyeceğim. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Her şeye para var da size mi yok? Lütfen bürokratlar. Bürokratlara sesleniyorum. Her şeye para var da işçiye mi yok ya? Yani böyle söyleyince gerçekten e, üzülüyorum da. Ya tamam var, veriyorsunuz zam. Hiç mi vermedik diyecekler. Ben, ben de diyorum ki bin lira ver. bin beş yüz lira ver. Eminim bereketini göreceksiniz.
Nedir bu vatandaşa karşı? Bürokrat, siyasetçi değilsin, bir şey değilsin. Bürokratsın. Devletin zenginliği var kurumda. Ne olursa olsun insan en değerli ziynettir. İnsan Allah'ın muhatabıdır. Evet, Allahu Teala ile muhatap olan bir canlıdır. Kuldur. Onun en önce ilgiye ve alakaya ve diğer çalışanların yanındaki mahzunluğunu, gider, mahzunluğunun giderilmesine ihtiyacı var. Evet, Mehmet Güler, sen adamın dibisin abi demiş. Allah razı olsun. O sizin iyi niyetiniz, sizin içtenliğiniz şükür ki bize yansıyor. Bizler de size yansıyan güzel şeyleri tekrar ediyoruz. Ömer Cansev, hocam M E P'te çalışanlara mesaj yazmıyorlar, tam kadro yok diye. Ne? Mesai yazmıyorlar, tam kadro yok diye biraz bilgi verir misiniz? Mesai kotası mı var? Hiçbir mesai olmuyor. Çünkü ben bunu Milli Eğitim'de bakın, bakanlıktaki en yetkiliyle görüştüm Ömer Bey. Özellikle izinle alakalı dedi ki bana, izin veriyorlarmış dedi, fazla çalıştırdıkları mesai günler için dedi Ömer Bey. Bunu dedi ben reddettim dedi. Mesai yaptırıyorsan parasını ödeyeceksin dedim dedi. Yani bunu ben Milli Eğitim'de en yetkili yerle görüştüm. Daha taze bir görüşme, yarım saati aşan bir görüşmeydi. Bu yüzden Ömer Bey yazabilirsin. E, mutlaka bak, e, ben elimden geldiğince bunu adım atacağım. Mail adresimi de yazayım. Müdürlükte gerekirse görüşelim. Bir saniye. Bana mail at ama. Mail at ki müdürlüğünü arayayım ama ismini vermem. Bende öyle bir prensip vardır. Personel ismi vermem. Genel bir konu bu çünkü. Özel bu durum değil. Yani özel e, birçok arkadaşın da aynı şeyi yaşamış oluyor. Sen almıyorsanız değil mi? E, tamam mı kardeşim? Evet. E, hocam iki Temmuz e, evet. iki Temmuz'dan sonra demiş Karakuzu, çıkışımız olacak mı? Bunda bilginiz var mı? Şimdi okullar e, uzatılacak denmişti. Sonradan Temmuz'da mı tatil olacak deniyor? iki Temmuz'da. iki Temmuz'dan sonra eğer çıkışlarla ilgili bir şey başarılmazsa olacak ama ara formül düşünülüyor. Bir ara formül nedir? Ara çözüm nedir? Buna bakacağız. Belediye e, görevleri kadro istiyorum. İnşallah Yücel Bey. Canı gönülden belediye iktisadi teşebbüsleri de bizim vefalı, çalışkan, değerli kardeşlerimiz. Hakkınızı ödeyemeyiz. Bunun için doğruları herkesin yüzüne söylemeye devam edeceğiz. Bizden doğruları herkes duymaya alışacak ve bunu da biz söylemekten de bıkmayacağız. Makbule Aydın, kamuda çalışıyorum. Çalışma sürem neden on iki ay olmuyor? Geri dönüm paramızı alabilir miyiz? Maaşlarımız diğerlerine bakarak çok düşük. Ee, bir günde on saat çalışıyoruz. Ramazan'da gece gidersek ek ücret var mı? Almanız gerekiyor. Aşçısınız. Almanız gerekiyor. Milli Eğitim'de burada en yetkili yerine görüşerek bunu duyduk.
Evet değerli izleyenlerim, yüzdelikler ne olur? Bir haber var mı? Selçuk Bey, yüzdeliklerle alakalı şöyle bir durum diyelim. Milli Eğitim'de mesela bir sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi birden itibaren sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi bir tarihine kadar olan bölümdeki zam ve farklarını alacaklar. Kamu protokolü bekleniyor. Bunu da ifade edeyim. Bir de yüzdeliklerinizle alakalı mahkeme kararından haberim varsa mahkeme lehinize karar verse de idareye çalışmak için geniş bir zaman verdi. Yani idareyle görüşüp bu işi hızlı çözmek lazım. Bana kalırsa geriye dönük pek sıcak bakmazlar. Maaşlarınız dolgunlaştırılırsa bu bile teselli olur. Abi siz de olmasanız kimden bilgi alacağız? Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Değerli kardeşim, biz buradayız dobraya dobra. Görüşürüz, yetkililerle görüşürüz, ararız, konuşuruz. Kendimiz için değil, vatan için, millet için, sizler için varız. Biz, bizim önemli değil, Rabbimize emanetiz ama sizlere hizmet, sizlere bu konuda elimizden geldiğince yardımcı olmak bizler için en önemli değer. Çünkü niye bizler diyorum? Bir durum oluyor, bir arkadaşımı arıyorum, bir arkadaşımı arıyorum, o oradan soruyor, o Ankara'dan soruyor, öbürü İstanbul'dan soruyor vesaire. Bu bir ekip işi. Bu bir ekip işi. Bana yardımcı olan arkadaşlarım da tabii ki inşallah yakın dönemde tabii ki onlarla da canlı yayın yapmak isterim. Sizlere onların da seslenmesini isterim. Evet değerli kardeşlerim, Sayın Esen, senden Allah razı olsun, T Y P sahip, T Y P'ye sahip çıktın demiş. İbrahim Bey, tabii ki T Y P'ye neden seslendirmeyelim? T Y P bir kuruma giriyor, çalışıyor, emek harcıyor. Eşdeğer aynı görevi yapan mesela çalışanlarla beraber çalışıyor. Ama ne kadar üzücü ki iş tarihinin bitimine bir ay kala, iki ay kala morali bozuluyor. Çevresi onun o kurumda çalıştığını biliyor. Bu sefer T Y P'den dolayı süre kotasına takılıp yirmi dört ay sonra çık-, çıktığında toplam çalışım süresi yirmi dört ay yok kurumda. Bu sefer çevresi diyor ki ne yaptın, niye çıktın, niye çıkarıldın? Ayrı bir sosyal sorun bu. O yüzden bu insanlar böyle durumlarla karşılaşmaması için, sosyopsikolojik etkilenmelerini azaltmak için bu konuda lütfen adım atılması gerekiyor. Şükran Şahin, ek zam ne zaman demiş. Değerli kardeşim, ek zamdan kastımız sizin zam farklarınızın, geriye dönük haklarınızın ek zam altında verilmesi. Ek zam adı altında. Niye? Sizin geriye dönük haklarınız geriye dönük dediğimizde gözlerine büyüyor. Ayrıca devlet hastanelerinde ek zam dediğimiz ek ödeme ve performans gibi imkanlardan pandemiyle uğraşan değerli kardeşlerimizin de faydalanması gerekiyor değil mi?
Sayın Özdemir, Özdamar, merhabalar başkanım. Toplu sözleşme Mayıs'ta mı? İşte kurum kurum değişiyor. Kurum kurum değişiyor. Milli Eğitim'de Mayıs bitecek. Haziran başı gibi bir kamu protokolü, Mayıs sonu gibi. Haziran'dan sonra da geriye dönük o zamları da alınca Milli Eğitim'deki kardeşlerim iyice bir cepleri dolacak. Sayın Narin, abi sağlıkta çalışan dört D'ler biz de döner sermaye istiyoruz. Sorduğumuzda işçiye döner sermaye verilmiyor deniyor. Ramazan Bey, bunun için ben söyledim sizlere. dört B diye neden yırtındım? dört B diye yırtınmamın nedeni ek ödeme ve döner sermaye gibi performans gibi haklardan dört B'liler faydalanıyor. Kadrolu haklar daha çok iş güvencesi, süreklilik ve kadro unvanına bağlı işlerde çalışılabilme özelliklerine sahip olan bu dört B sisteminin kadroya ramak kala olan bir sistem olduğu da aşikar. dört B ile ilgili anket yaptığımda yoğun bir şekilde bu çıktı. Yani ek ödemelerle maaşınız oldukça artıyor biliyorsunuz. dört D'ye ne kadar ek zam yapılır, geriye dönük alınacağız mı demiş Mustafa Biroğlu. dört D'de zamlar kurumlar birbirini tetikler. Çok iyi kurumlar memur maaşına yakın veya memur maaşına ulaşacak maaşlar var Sayın Biroğlu. Haziran ayı itibariyle böyle zamlar geliyor. İşte bunları görünce diğer dört D'lerde bunlar tetikleyecek. bin beş yüz iki bin T L fark oluşacağı için az veren kurumlar konusunu çok daha işleyeceğiz. İnşallah Eda Hanım, e, makamda şu anda bu durumlar, talepler yapılıyor, bilginiz olsun. İpek Selen Palabıyık, tam memur kadrosuna alırlar mı bizi başkanım? İnşallah. Hangi kadroydu sizin İpek Hanım? Hamide Zamacı, abi bizde M E P çalışanlarının senelik izin hakkı yokmuş. Ya şeyden dolayı iki ay size izin veriliyor ya. Yani normal bir personel gibi on iki ay çalışsanız veya on bir ay, bir ay izin, öyle bir şey yok. O yüzden kullandırmıyorlar size. İyi akşamlar abi, iyi yayınlar. Çok teşekkürler Mustafa Bey. Belediyelerde de öyle abi demiş. Aynen. Bunların hepsinin çözülmesini istiyoruz artık. Kayseri, evet, belediyesinde çalışıyor. Bizde ücret vermiyorlar abi. Yerine izin veriyorlar. Evet. Bunlar olmaması gerekiyor arkadaşlar. Emek varsa mutlaka adım atılması lazım. iki bin on dokuzda yıllık iznimiz yaktılar. İşçi kadrosuna yıllık izin yakma olur mu? Ee, şöyle yapabiliyorlar. Yapabiliyorlar. Ee, bununla ilgili işte düzenlemeler gerekiyor. Yani bunlarla ilgili bir geniş bir yayın yapmam lazım. Özellikle ücretsiz izin, izinlerle alakalı. Tamam mı kardeşim? Abi merakla izliyoruz. Bakalım tam kadro verecekler mi? Çok geç olmadan her şey. Evet Mustafa Bey, bakın. Artık dedim ya, zaman zaman hayattan gidiyor. Yani ömürden gidiyor. Ne yapacaksınız? En erken kavuşma burada beklentimiz. Çünkü bu çalışanlarımızın hakkı bu.
Evet. Bu sorunlar işte Ömer Bey, Cansev. Bu sorunlarla ilgili evet. E, bununla ilgili görüşeceğim. Mailimi yazdım Ömer Bey, tamam mı? Biraz da belediyeler için program yapın. İnşallah Yücel Bey. Belediyeler için her zaman yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Belediye iktisadi teşebbüslerinde çalışan kardeşlerimin sorunları daha çok. Evet, yayınımda videonun altına hemen beğeni tuşu var. Arkadaşlar bulamıyor muyuz? Zor mu? Like tuşu, beğeni tuşu, oraya bir basalım, yayınımıza beğeni atalım. Serbest Kürsü sizin e, mailimi kaçırdım o kısmı. Mail yazıyor zaten canlı yayın şeyinde. Hakkı Bey. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sağ olsun. İnşallah Milli Eğitim'deki çalışanlar da on iki ay. İnşallah. Belediyelerle ilgili durumlarda geniş yer ayıracağım. Hiç merak etmeyin. dokuz yüz bin işçi altı yüz doksan altı sayılı K H K ile zorunlu emekli. Aynen. Zorunlu emekliliğin durması için geçen yayın yaptım. Bunu çoğaltmamız gerekiyor. Evet Burhan Bey, size dönüş yapacağız. Mail adresimi yazdım. Oraya yazarsanız. Başkanım Haziran bize iki ücretsiz izin veriyorlar. Biz ücretten yararlanamıyoruz. Bunu işte konuştum ben, demin söyledim. M E P'te miydiniz? Sonuçta zorla emeklilik edilecek. Evet. İşte onu söylüyorum. En azından iki sene ve dört sene ek süre gibi bir kanun geçsin. Bir ara formül bulunsun. Bunu talep edeceğiz. Zorunlu emeklilik gerçekten çok yıkıcı. Sosyal sorunlara yol açıyor. Çünkü maaşı çok düşüyor. Bütün programı aksıyor. Taşeronken böyle bir sıkıntısı yoktu. M E P on iki ay olacak mı demiş. İnşallah. Teşekkür ediyorum demiş Sayın Cansev. Ben teşekkür ediyorum. Evet. E, vergi indirimi engelliler altı yüz doksan altı otuz beş kırk yaşında zorunlu emeklilik yapıyor. İşte olmamalı. Olmamalı. Maaş düşük oluyor. Sıkıntılar peşi peşine geliyor. Neler neler değerli arkadaşlarım. Evet, bana ayrılan sürenin sonuna geldik diye bir terim vardır ekranlarda, T V'lerde. Ben de öyle yapmak istedim. Çünkü biliyorsunuz ek uğraşlarım var, ek çalışmalarım var. Burada da bir e, bu konu var. Hani bu konuda kendime ayırdığım süreyi <laughs> açtım biraz da, yirmi beş dakika yapacaktım. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar eksik olmayın. Evet Mehmet arkadaşlar bu durum almışlar. Biz memur kadrosuna geçeceğiz. Sizler de dört B olacaksınız dediler. Arkadaşlar bakın dört B için boşuna söylemiyorum. Neler neler. Demek istediğim e, daha çok gelişmeler olacak. Ben burada bu gelişmelerin hızlanması için çabalıyorum. İnşallah güzel şeyler olacak. Ama arkadaşlarınıza haber verin. Yayınlarımız daha coşkulu, daha geniş kitlelerde olsun. Bir kısa bir zaman önce tekrar başladım. Güzel şeyler gerçekleşsin. Unutmayın. Azmedeceğiz. Güzel şeyleri haykıracağız ve kazanacağız. Evet değerli arkadaşlar. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.